Evet arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Evet, şu an sizce arkamda ne var arkadaşlar? Bakalım tahmin edin. Arkamda ne var şu anda? Şu an kendimi göstereceğim ama tahmin etmeye çalışacaksınız. Evet arkadaşlar, şu an arkamda ne var sizce bakalım? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazırız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın arkamda ne var? Burada arkadaşlar bebek, bebek şeyler var arkadaşlar. Bebek Bebek, be, bebek var arkadaşlar burada. Burada bebek, bebeğin bebeği var arkadaşlar. Bebek bebek bu. Bu da baba bebek var arkadaşlar. Bebeği Bebek versus Minecraft'ın yani Ali Oynuyor kanalından tanımışsınızdır. Yani benim sesimi de Ali Oynuyor kanalından da tanımışsınızdır. Zaten Ali, beni izliyorsanız şu anda Ali'nin kanalını izliyorsunuz, izlemişsinizdir ve beni oradan görmüşsünüzdür. Bu yüzden şu anda kanalıma abone oluyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım abone ol tuşuna basın bakalım arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağız. Böyle çeşit çeşit T N T'lerimiz var. Bu normal T N T. Bu da burada bir sürü bir sürü değişik değişik T N T var arkadaşlar. Şimdi bunlarla bunları patlatacağız arkadaşlar. Bebekleri patlatacağız. Bakalım nasıl böyle büyük çaplı bir patlama olacak mı? Ben burada patlama denemeleri yapmıştım. Ve böyle büyük patlamalar yapmıştım böyle büyük çaplı. Güzel olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Bakalım hadi patlatalım. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? <clears throat> Sizinle görüşmeli bayağı uzun zaman oldu. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi platformumuzu yapalım. Bu platformumuzda ilk önce şöyle T N T'leri koyuyoruz ve ben de birazcık oyunun sesini kısıyorum çocuklar. Sonra böyle yapıyoruz. Şuradan şuraya getirtiyoruz. Tamamdır. Sonra böyle set T N T yazıyoruz çocuklar. Daha sonra şöyle bir tane şöyle duvar yapalım. Şöyle bir tane dik çizgi indirelim. Sonra şurada bir tane T N T koyalım. Şöyle sağ tıklayarak walls T N T yazalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel platform yaptım. Böyle T N T platformu çok güzel görünüyor. Şimdi içine arkadaşlar veletlerimizi koyacağız arkadaşlar. Bir sürü koyacağız, bir sürü koyacağız. Bir de şu büyük olanlardan da koyacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin bakalım çocuklar. Hadi koyuyorum. Şöyle koyalım, şöyle koyalım. Bayağı çok oldular. Ama bunları da hani videosundan görmüşsünüz Bebek versus Minecraft'tan. Normalde küçük boylu olmaları, olması gerekiyordu. Fakat ben büyük boylusunu yaptım, küçük boylusunu yaptım. Size eğlenmeniz için çocuklar. Daha sonra Summon Giant yazıyorum ve bir tane büyük e, şey büyük bebek getiriyoruz. Sonra bundan bir sürü yaparsak çocuklar çok komik görünüyor. Bakalım bakalım birazcık gülelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an çok komik görünüyorlar. Şöyle tiplere baktığımızda içine girmeyeceğim ve çok komik görünüyorlar çocuklar. Çok güzel. Hadi bakalım şimdi e, bunu nasıl patlatalım? Sizce nasıl patlatalım arkadaşlar? Sonra bunu böyle T N T alalım. Şöyle bunu. Aa, redstone gitti. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi nasıl patlatalım onu düşünelim. Şuraya bir tane lapis lazuli koyalım. Bayağı komik de gözüküyor lapis lazuliler arkadaşlar. Ben lapis lazulileri çok seviyorum. Şöyle ufak bir sistem yapalım. Öyle gerek, gerek o kadar da fazla gerek yok arkadaşlar çocuklar. Basıyorum şaltere. Ee, neden oyunum şu an oyunum çöktü gibi görünüyor. Aa, basamıyorum. Her neyse. Aa, bastım çocuklar. Yanlışla bastım. Şu an geri çekiliyorum. Büyük çaplı patlama olacak kesin arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin. Oo, oo, o devler havaya fırlıyor arkadaşlar. Çok komik gözüküyorlar. Oha. Çok güzel. O, o.
Çok büyük patlı, büyük çaplı bir patlama oldu arkadaşlar. Bayağı büyük çaplı bir patlama oldu. Hadi çocuklar gelin bakalım ne kadar büyük bir patlama yapmışız. He, elmas almayı unutmayalım bu arada. Hayatta kalanları tabii ki de elmas veriyoruz arkadaşlar. Tabii ki de arkadaşlar şimdi e, bakıyorum gördüğünüz gibi hayatta kalan bebekler yok. Ama hayatta kalan iki tane büyük bebek var arkadaşlar. Çok güzel görünüyorlar ve çok şirinler. Gel şimdi sana elmasını verelim. Evet, ona bir tane değil, ona tam altı adet elmas verdik arkadaşlar. Şimdi diğerine elmas verelim. Bakalım o kaç tane elmas alacak. Şöyle sana da biraz daha fazla verelim. Çünkü ben seni daha çok sevdim. Sen daha şirinsin. Sana da biraz elmas verelim. Adil eşit olsun. Hadi çocuklar siz de şöyle elmaslarınızı aranızda bölüşürsünüz. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben bu patlamaya on üzerinden yedi veriyorum arkadaşlar. O kadar da büyük çaplı bir patlama olduğunu düşünmüyorum tabii ki de. Kaç kat aşağı inmişiz? Toplam yirmi kat aşağı inmişiz. Tabii de büyük çaplı bir patlama olduğu söylenemez. İsterseniz diğer T N T'mize geçelim. Bayağı bakalım nasıl olacak. Nasılsınız arkadaşlar? Nasılsınız bakalım? Beni görmeyeli herhalde uzun zaman oldu bakalım çocuklar. Şimdi büyük bu sefer normal T N T'ye göre daha iyi T N T'lerle patlatacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl oluyor. Şimdi ilk önce hangi T N T'yle patlatalım? Ben şununla, bir de şununla, bir de hangi T N T'yi alsam? Ee, şu T N T'yi alsam? Yani şunu alayım, yok bunu da almayayım. Şunu alayım arkadaşlar. Çok güzel görünüyor gibi gözüküyor bakalım. Buna, buna patlatsak acaba ne olacak? Ben de çok merak ediyorum. Evet. Başka ne yapalım? Şunu da alalım arkadaşlar. Bayağı gözüküyor ve bayağı şekil görünüyor. Bakalım. Şimdi bir tane şunu alalım. Aynen, aynen çocuklar. Şimdi T N T'lerimizi aldık. Şimdi T N T'lerimizi yere koyup üzerine e, bebeklerimizi koyacağız. Bakalım bu patlamada kaç tane bebek hayatta kalabilecek? Ben de çok merak ediyorum. Hayır arkadaşlar koyalım şimdi. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Daha sonra şöyle bir tane cam koyalım çocuklar. Şöyle yapalım. Ee, şöyle etrafını kare şeklinde yapalım arkadaşlar. Kare bildiğiniz gibi güzel bir e, şekildir. Kareyi sevelim arkadaşlar. Karenin içine koyacağız şimdi bebeklerimizi. İnşallah önceki videolarda Cevedik şikayet etmişti. Bakalım bunları şikayet edecekler böyle daireye koyduğumuz için. Ben de çok merak ediyorum çocuklar. Şimdi şöyle koydum. Şimdi içine zombileri dolduruyorum. Şöyle. Tamamdır. Baya çok zombi oldu çocuklar. Şimdi iyi izleyin bakalım. Bakın ne yapıyorum. <laughs> Hepsi var bakalım. Hepsi de veletler. Hepsi de bebekler. Size böyle bir koyarım ölürsünüz. <laughs> Şimdi evet. Her isterseniz gelin patlatalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir patlama oluyor. Hadi bakalım. Şimdi şöyle alıyorum T N T'mizi. Şöyle redstone koyuyorum. Tamamdır çocuklar. Şimdi şöyle bir tane şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle yerden gelsin. Oo, bayağı büyük T N T yapacağız arkadaşlar. Bayağı süper görünüyor. Hadi bakalım. Şimdi şalteri çektim çocuklar. Hadi bakalım. Neyse bir patlama olacak. Ben de çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok büyük bir patlama olacak çocuklar. Oo, bayağı çok güzel şeyler oluyor. Oo, çok güzel oldu. Oo, ne oldu öyle? Oo, patlamadılar çocuklar. Bu ne? Çocuklar. Heh. Şunu yapalım. Sen de patla. Aa, patlamadılar. Ha, patlıyorlar. İşte bu. İşte bu. Çok iyi. Çok iyi. Oo. Arkadaşlar bu ne? Aa, çocuklar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Şu anda büyük patlama oluyor. Havadan meteorlar yağıyor.
Şöyle oyunun seslerini kısalım. <clears throat> Arkadaşlar bu ne? Şu an burada yaşananları ayak uydurabiliyor musunuz? Yani anlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Ben şu an ne yaşandığını anlayamıyorum. Arkadaşlar o kadar büyük çaplı bir patlama gerçekleşti ki böyle toprak yeryüzüne çıktı ve böyle çam ağacı olmuş çocuklar. Çok komik gözüküyor. Üzerine McQueen'in şimşek arabası bile sürülür arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Hadi bakalım. Evet, bayağı büyük bir patlama oldu çocuklar ve ben de bu patlamayı on üzerinden dokuz veriyorum arkadaşlar. Ne kadar derin olmasa da çok değişik bir patlama oldu. Görünce böyle çok değişik çam ağacı olmuş çocuklar. Çok güzel görünüyor bakalım. Şimdi içinde hayatta kalan bakalım. Hayatta kalan bebeklerimiz var mı? Oo, bir tane değil iki tane bebeğimiz hayatta kalmış. Şimdi onlara elmasları verelim. Şöyle sana da elmasını verelim. Sana da şöyle, aa küçük bir bebek hayatta kalmış, ona elması verelim. Şuna verelim. Al bakalım dostum. Sen de al bakalım dostum. Oo, bayağı büyük hayatta kalmışlar yani. Ben de çok merak ediyorum. Bunlar nasıl hayatta kaldılar böyle. Her neyse çocuklar, bayağı büyük bir patlama oldu. Şimdi arkadaşlar öyle büyük bir patlama yapalım ki böyle dünyayı çökertelim. Ve bu, bu patlamayı ben on üzerinden dokuz verdim dediğim gibi. Hala daha patlıyor. Hala daha patlıyor. Çocuklar bu ne böyle? Bayağı büyük patlama yapacağız. Bayağı büyük T N T'ler seçmişiz. Her neyse hadi bakalım diğer patlamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an kanalıma abone olun bakalım. Alttaki abone ol tuşuna basın. O yüzden o basarsanız arkadaşlar şu an kanalıma abone olursanız günde beş video atarım ve e, kanalıma abone olursanız bu T N T'leri patlatırım arkadaşlar. Bu, eğer bu T N T'leri patlatmamı istiyorsanız şu anda kanalıma abone olun çocuklar. Şaka yapıyorum tabii de. İsterseniz abone olabilirsiniz. Güzel olur çocuklar ama abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi T N T'lerimizi koyalım arkadaşlar. Şöyle yapıyorum T N T'lerimi. Evet. Kaç tane T N T? Hepsi böyle ateşi gözüküyor. Çok komik gözüküyor, böyle üzerine ateşler var. Böyle bazı üçünde üzerine ateş var. Burada böyle siyah T N T'miz var çocuklar. Bunu biliyorsunuz. Bu bayağı bir patlama yapıyor. Bakalım bunlar nasıl bir patlama yapacaklar. Ben de çok merak ediyorum. Şimdi şurada bir tane cam koyuyorum. Sonra yine aynı şekilde dikdörtgen şekli yapıyorum bu sefer arkadaşlar. Kare yapmıyorum. Kare yapmıyorum. Neden? Çünkü dikdörtgen şekli koymuşum T N T'leri. Bu yüzden camları da, camları da tabii ki de dikdörtgen koymam gerekiyor. Şöyle kapatıyorum üzerine. Tamamdır. Sonra zombilerimizi koyacağız çocuklar. Bakalım. Ben de çok merak ediyorum sizin kadar, biliyor musunuz? Ben niye yani merak etmiyorum değil. Tabii ki de merak ediyorum. Şöyle koyalım arkadaşlar. Böyle dışarı taşmasına. Ah be, dışarı taşıdık. Her neyse çocuklar, hiç sıkıntı değil. Dışarı taşırabiliriz. Böyle aksaklar tabii ki de olabilir. Şöyle koyalım biraz daha. Tamamdır. Evet çocuklar, bayağı zombi koyduk. Ay zombi dedim, bebek koyduk çocuklar. Böyle veletler falan var böyle. Gidiyorlar. Çok komik görünüyorlar. Hadi bakalım. Evet. Dışarıda da dışarıda taştırdım. Bu dolayı hepinize özür diliyorum arkadaşlar. Şu anda hepinizden özür diliyorum. Bilgisayar başında ya da tablet ya da telefondan bizi izleyenler çocuklar, herkes arkadaşlar, hepinizden, tüm herkese özür diliyorum bunu yaptığım için. Hadi bakalım şimdi T N T'lerimizi patlatalım. Ben de çok merak ediyorum bakalım en az sizin kadar. Hadi bakalım şöyle T N T'lerimizi koyalım. Sen git bakalım dostum. Şöyle alttan da sistem yapalım arkadaşlar. Sistem yapmazsak olmaz. Güzel sistemler yapalım ki onları güzelce patlatalım. Şöyle Ece şimdi şarjları çekiyorum bakalım nasıl oluyor. Oo, baya büyük bir patlama olacak kesin. Oo, dışarı fırlıyorlar böyle T N T'ler. Çok güzel görünüyor. Oo.
Ha, hepsi öldü arkadaşlar. Bu ne dostlarım? Bu ne arkadaşlarım? Çok büyük patlama olduğu gibi gözüküyor. Olacak gibi gözüküyor. Herhalde büyük bir delik açılacak. Şöyle oh, büyük bir meteor düşüyor arkadaşlar. Çok büyük bir şey oluyor. Şöyle dışarı falan T N T fırlıyor. Wow, büyük bir patlama oldu. Wow. Arkadaşlar, oh, oh, T N T yağmuru, T N T yağmuru. Arkadaşlar arkamı dönüyorum. Time set çekiyorum çocuklar. Şimdi sizce bu arada nasıl bir çocuklar, kusura bakmayın. Ee, sizce nasıl bir patlama oldu? Hadi arkadaşlar gelin patlamamızı inceleyelim bakalım. Şimdi ben bu patlamayı on üzerinden on veriyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel büyük çaplı bir patlama oluşturmuşuz. Ve düşen meteorlar şu aralarda hasar verme halen daha devam ediyorlar. Ve bu benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bu yüzden Şimşek McQueen işte Şimşek McQueen'i şuraya koysak arkadaşlar çok iyi gider yani. Şimşek McQueen'i şurada arkadaşlar, şuradan Şimşek McQueen'i atlasak nasıl olur acaba? Şöyle şöyle aşağı atlasak. Tabii de şaka yapıyorum arkadaşlar. Ama bir sonraki videolarda böyle şeyler yaparız. Tabii de Şimşek McQueen'in sanat hareketleri böyle değişik değişik hareketler yaparız. Çok güzel hareketler. O yüzden kanalıma şu an abone olmayı unutmayın bakalım. Evet, şimdi elmas alıyorum. Evet, bakalım hayatta kalan zombilerimiz, yani zombi dediğim bebeklerimiz olmuş mu bakalım. Eğer hayatta kalan bebeklerimiz olmuşsa onlara güzelce elmas verelim bakalım. Bakıyorum, yok, hayatta kalan yok. Dikkat ettiyseniz orada ilk başta öldüler. Yani bu T N T patladığı anda. O yüzden arkadaşlar hayatta kalan olmamış. Yani o kadar büyük bir patlama yapmışız ki böyle diğer T N T'ler bunları da patlatmış. Çok güzel görünüyor. Oo, bayağı bir patlama vermişiz. Ben bu patlamaya on üzerinden on veriyorum çocuklar. Çok güzel patlama olmuş ama hayatta kalan olmamış. Ben de hayatta kalan olursa diye buraya elmaslarımı atıyorum. Biliyorsunuz ki ben hayatta kalanlarıma, hayatta kalan şeylerime elmas veriyorum arkadaşlar. Onları ödüllendiriyorum. Onlara güzel şeylerle oyuncak veriyorum. Şimşek McQueen veriyorum. Evet arkadaşlar. Pat